Kendi enerjisini üreten binalar mümkün mü? Kendi enerjisini üreten binalar, kendi ihtiyaç duydukları enerjiyi üreten binalardır. Bu binalar, güneş enerjisi, rüzgar enerjisi, elektrik enerjisi, jeotermal enerji veya biyokütle enerjisi gibi yenilenebilir enerji kaynaklarından enerji üretebilir. Kendi enerjisini üreten binalar, çevre dostu ve sürdürülebilir bir yaşam şekli sunmaktadır. Bu binalar, fosil yakıtların kullanımını azaltarak, iklim değişikliği ve hava kirliliği gibi çevresel sorunların azaltılmasına yardımcı olur. Ayrıca kendi enerjisini üreten binalar, enerji maliyetlerini düşünerek, ekonomik açıdan da avantajlıdır. Kendi enerjisini üreten binalar, teknolojinin gelişmesiyle birlikte daha yaygın hale gelmektedir. Güneş panelleri, rüzgar türbinleri ve diğer yenilenebilir enerji kaynaklarının maliyetlerinin düşmesi, kendi enerjisini üreten binaları daha ekonomik hale getirmektedir. Ayrıca akıllı ev teknolojileri, enerji tüketimini izleme ve yönetmeyi kolaylaştırarak, kendi enerjisini üreten binaların verimliliğini artırmaktadır. Kendi enerjisini üreten binalar, gelecekte daha da yaygınlaşacak ve çevre dostu ve sürdürülebilir bir yaşam tarzı sunacaktır.